Sivil toplum demokrasinin en önemli unsurudur. Bir ülkede sivil toplum güçlüyse demokrasi güçlüdür. Sivil toplum yoksa demokrasi elitler arasında prosedürel bir sürece dönüşür. Sivil toplum taleplerini doğrudan doğruya kendi zatiyetinden, kendi antitesinden alarak siyasete yön verir. Siyaseti biçimlendirir. Bu bakımdan tüccar ve sanayicilerin oluşturduğu sivil toplumun gelişmesi Türkiye'nin gelişmesinin göstergesidir. Ben akşam daha farklı bir toplantıda arkadaşlarımızla paylaştım. Burada basın mensuplarının önünde de paylaşmak isterim. Bizim yeni başlattığımız, Sayın Başkanım, üretim sürecine katılım programı diye bir istihdam modelimiz var. O model içerisinde şehirlerin özelliklerine göre 300-500 kişiyi yeniden hiç çalışma hayatında olmayan 300-500 kişiyi sanayiciye, sanayi kuruluşlarımıza istihdam için işe almalarını söylüyoruz. Farklı eğitim düzeylerinde, aralarında mühendislikten işte teknik okul mezunluğuna veya düz ortaokul, lise mezunlarında olduğu bu 5 farklı kategorilerdeki bu 500 kişiyi işe aldığı zaman işverenlerimiz onların 3 ay ya da 6 ay işverenlerimizin talebine göre 3 ay veya 6 ay bütün ücretleri dahil, asgari ücretten başlamıyor. En altı asgari ücretten başlıyor. Yukarıya doğru, yani üniversite mezunlarına farklılaştırılmış bir ücret politikamız var. İstihdam edildiği takdirde 3 ay maaşlarını, bütün sigorta vesaire sosyal harcamalarını biz yapıyoruz. Sosyal güvenlik kapsamındaki harcamalarını. 6 ay alındığı zaman da 6 ay biz yapıyoruz. Ama 3 ay alanlara bizden sonra bir yıla tamamlayacak istihdam garantisi istiyoruz. 6 ay alanlara da, 6 ay çalıştıranlara da istihdam için bu yeni işe katılan arkadaşlar, üretim sürecine katılan arkadaşlarımızı, onlardan da 2 yıl istihdam garantisi istiyoruz. Bunu diğer teşviklerle de destekliyoruz bu projeyi. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde biz Selami Bey'le, Sayın Bakanımızla ve Erzurum Milletvekili arkadaşlarımızla bir araya gelip Ankara'da bu projeyi kendilerine etraflıca anlatacağım. Sizlerle de, sanayicilerimizle, iş adamlarımızla da paylaşacağız. Erzurum'da inşallah bir dahaki gelişimizde böyle bir proje etrafında gerçekleştireceğiz Sayın Başkanım.
Dolayısıyla Erzurum'umuza katkı yapmaya çalışacağız. Çünkü Erzurum'un sanayisinin gelişmesi, Erzurum'un ticaretinin güçlenmesi, Türkiye'nin doğuya açılan kapısı olduğu için, yani bizim Azerbaycan'a, Güney Kuzey Azerbaycan bölgelerine, İran'a, Turan'a, ben öyle diyorum, İran'a ve Turan'a açılan kapılar oldukları için Erzurum'un ne kadar güçlü bu kapısından akım, ticaret akımı, para akımı, iş akımı ne kadar güçlü olursa Türkiye ile bu coğrafyaların bağı o kadar kuvvetlenir. Bunu inşallah birlikte başaracağız.
İnşallah.
Tabii asgari ücret konusunda da başkan destek istedi. Bir de EYT konusundaki işverenlerimizin kıdem tazminatı yükü ortaya çıkacak tabii. Yaklaşık kısaca şöyle bahsedeyim. Dün de bir toplantıda bahsettim. Asgari ücret toplantısı biliyorsun Asgari Ücret Komisyonu tarafından sürdürülen bir Asgari Ücret Komisyonu'nda işçi, işveren ve Çalışma Bakanlığı var. Salı günü 3. toplantısını yapacak komisyon. Salı günü saat 2'de toplanacak. Ben dün de vurguladım. Uzlaşmayla neticeleneceğini ümit ediyorum, bekliyorum. Çünkü hem işveren kesimi hem de işçi kesimi, sendikalarımız, Türk İş ve TİSK daha önce de asgari ücrette 2021 yılı için, 2022 yılı için bütün bu süreçlerde çok pozitif tavırlar sergilediler ve toplu sözleşmeler de aynı şekilde. Türkiye'nin sosyal barış içerisinde emekçileriyle işverenlerinin, sermayedarlarının buluşması Türkiye'nin gücünü artıracaktır. Asgari ücret de böyle bir sosyal barışın en önemli kurumlarından birisidir. Bu senede <clears throat> hem işçi ve işverenin katıldığı ortak imzayla inşallah bir uzlaşmaya varacağız. Salı günü toplantıdan böyle bir neticeye ulaşacağımıza inanıyorum. Tabii orada esas problem şudur. Enflasyonun şartlarında emekçilerimizin enflasyonun baskısından onları kurtaracak, rahat nefes almalarını sağlayacak bir ücret seviyesinin belirlenmesi. Bunun yanı sıra da işverenlerimizin ve işletmelerimizin ödeyebileceği bir ücret seviyesinin olması. Çünkü iş yeri olmazsa, işletme olmazsa, işveren olmazsa işçi olmaz. Onun için işletmeyi ayakta tutacak ama işçimize rahat nefes aldıracak. Enflasyonun tahribatından onu koruyacak, o tahribatı onaracak bir asgari ücret seviyesinin de bu uzlaşmada belirlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tabii Bizim bu Aralık içinde bitirip inşallah bütün teknik çalışmaları bitirdikten sonra mecliste grubumuza, arkadaşlarımıza, meclise, teki milletvekili arkadaşlarımıza ve Yüce Meclis'in kararına sunacağımız teknik çalışmalarımız EYT ile ilgili tamamlamak üzere. Onu da şöyle kısaca hatırlatayım. Tabii eskiden dijital ortamda kayıtlar tutulmadığı için, mevzu da 99 8 Eylül öncesi olduğu için o yıllarda işte falan işletmede çalışmış, oraya girmiş, oradan çıkmış, başka bir yerde çalışmış. Özellikle özel sektörde çalışan bizim 4 A'lı diye tabir ettiğimiz sigortalı işçilerde bu çok yaygın. Bunların herhangi bir kayıp olmasın, herhangi bir kayıt dışında kalanların da kayıt içine alınması, tespit edilmesi, bunların dijital ortama aktarılması konusunda çalışmalarımız etraflı bir şekilde, yoğun bir şekilde sürüyor. Yurt dışından çalışanların veya içeride Türkiye'de çalışmış, sonra yurt dışına gitmiş olan işçilerimizin, emekçilerimizin talepleri var. Bugünlerde yurt dışındaki konsolosluklarda yoğun bir çalışma var bizim bu meselemizle ilgili. Bütün bunları bitireceğiz inşallah ve o konuda da gerekli tedbirleri alıyoruz. Onlardan biri de kıdem tazminatının ödenmesi konusunda KGF'den bir kredi verilmesi. Maliye Bakanımız Nurettin Nebati Bey de bu konuda görüştük. Nurettin Bey de zaten kamuoyuna da yansıdı. Bu konuda hazırlıkları yapıldığını kamuoyuna kendileri de aktardılar. İlk toplantıdan itibaren işletmelerimizden, işverenlerimizden, işveren örgütlerimizden başta TİSK olmak üzere muhtelif odalardan bu talep gelmişti. Biz bu çalışmayı yaptık ve Sayın Bakan kredi konusu da Nurettin Bey'le çözdük. Süreç başladığı zaman bunlarda herhangi bir sorun olmayacak, bir aksama olmayacak. Bu meseleleri çözerek Türkiye ilerleyecek. Tabii sosyal problemler ekonomide problemlerin yoğunlaştığı dönemlerde daha fazla ön plana çıkıyor. Daha fazla. İşte asgari ücret neden bu kadar Türkiye'nin gündemine geliyor? Çünkü Türkiye enflasyonist bir ortamda yaşıyor. Bu konjonktürel bir durumdur. Bu geçecektir ama bu konjonktürel durumunda verdiği tahribatlar vardır. Bunları onarmak, bunların tahribatların meydana getirdiği zararları ortadan kaldırmak bizim sosyal politika tedbirleriyle yapacağımız işlerdir. İşte en önemli sosyal politika araçlarımızdan birisi asgari ücrettir, toplu sözleşmelerdir. Bu kurumlar demokratik sistemde sosyal politikanın en önemli mekanizmalarıdır. Bu mekanizmaları harekete geçerek sorunları çözeceğiz.
Erzurum'un sorunlarını çözmek de öncelikli işimizdir. Onu tekrar vurgulayayım. Çünkü Erzurum geliştikçe Türkiye'nin gelişmesi daha ileriye doğru hızlanarak devam edecek demektir. Türkiye ile Türk dünyası, Orta Asya bölgenin Türkiye'nin kalkınmasıyla bölgesel kalkınma arasında, bu bahsettiğim coğrafyalar arasındaki ilişki yoğunlaşır. Yoğunlaştıkça Türkiye'nin kalkınması daha da hızlanır. Böyle bir geri beslenme mekanizması vardır. Onu başaracağımıza inanıyorum. Türkiye'nin esas gücü milletin iradesidir. Bunu her toplantıda söylüyorum. Bizim gücümüz bizim kendi becerimizden, kendi bireysel kimliğimizden gelmiyor. Türkiye'nin gücünden geliyor. Türkiye'nin gücü de Türkiye'nin demokrasisini iyi işlemesinden geliyor. İşte bugün Sayın Cumhurbaşkanımız dünyanın en büyük krizini, savaş sonrası ortaya çıkan bir açlık krizini, tahıl krizini çözdü. Bütün insanlık rahat nefes aldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Cumhurbaşkanımıza teşekkür etti. Birçok ülke teşekkür etti. O tahılın %57'si şeye gitti. Avrupa'ya gitti. Avrupa'ya gitti. Yani sadece dünyanın diğer bölgelerini değil, Avrupa'yı da açlık krizinden kurtaran bir ülke oldu. Aynı şeyi enerjide yapmaya çalışıyor Türkiye. Bu Türkiye'nin nasıl büyük bir rol oynadığını, insanlık açısından da Türkiye'nin nasıl bir konumda olduğunu, bu konum coğrafyayla ilgili değildir. Bu konum tarihsel kimliğiyle ilgilidir. Dün de böyleydi. Hatırlarsanız, tarihten hatırlarsak daha doğrusu, İspanya'da Yahudileri yağ döküp yakarken Türkiye İspanyol Yahudilerini getirip Türkiye'ye misafir etmiştir 500 küsür sene önce. Bütün bu insanlık meselelerinin, insanlığa, insanlık değerlerine yönelen saldırılar, saldırı zamanlarında, savaşta, katliamda Türkiye bir barış ülkesi olarak kendisini gösterir. Türk milletinin böyle bir tarihsel misyonu vardır. Bu vesileyle bu misyonun en fazla hissedildiği, ne inandığım o tarih bilincinin her sokaktaki insandan en üst görevlisine kadar herkesde yaşadığı Erzurum'da da bunları sizlerle paylaşma fırsatı buldum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sağ olun.